Diliyorum herkese. Bizim çocuklar Euro 2024 serüvenine galibiyetle başladı. 3 puanla başladı. Güzel başladı, onu söyleyebilirim. Gürcistan'ı 3-1'lik skorla geçmeye başardı Türkiye ve grupta şu anlık liderlik pozisyonunda yer alıyor. Portekiz ikinci sırada 3 puanla. Onlar çünkü 2-1 yenmişlerdi. Biz 3-1 yendiğimiz için, iki farklı yendiğimiz için averajla grup lideri milli takımımız oldu. Bizim çocuklar oldu. Türkiye'miz oldu. İsterseniz maçtaki Türkiye'nin Gürcistan maçındaki yorum ve değerlendirmelerime geçelim. Türkiye maça istekli başladı. Arzulu başladı. Etkili ataklarımız da vardı. Kaan'ın direkten dönen topları vardı. Mert Müldür'ün 25. dakikada mükemmel golüyle 1-0'dan öne geçtik. Her şey de istediğimiz gibi gidiyordu. Ama maalesef 7 dakika sonra Gürcistan'ın golüne engel olamadık. Gürcistan ne kadar zayıf halka olursa olsun şunu gösterdi. Ceza alanına girdi mi çok tehlikeli oldular. Her Gürcistan'ın şu bence milli takımımız açısından eksi olarak, hani ders anlamında diyebilirim. Eksi olarak değerlendireceğim durumlardan şuydu. Gürcistan takımı her ceza alanının içine girdiğinde gerçekten çok tehlikeli oldular. 1-1, 1-0 iken golü yedikten sonra 1-1 iken 2-1 iken ataklar buldular. Özellikle 2-1 öndeyken direkten dönen topları, altı pas işini kaçırdığı pozisyonlar vardı. Hani yüreğimizin ağzına geldiği anlardı. Ama eksi olarak onu söyleyebilirim. Ama onun dışında hücum anlamında Türkiye iyi bir performans gösterdi diyebiliriz. Güzel, önemli olan şuydu. Güzel bir başlangıç yapmamız gerekiyordu. Gürcistan'ı yenmemiz gerekiyordu. İstediğimizi aldık. Bu konuda çok mutluyuz ama tabii ki de eksiklerimizin de ders almamız gerektiğini düşünüyorum. Güzel bir başlangıç yaptık ve Türkiye milli takımı turnuvaya katılım tarihinde bir ilk oldu. İlk defa grup maçlarındaki ilk maçını galibiyetle bitirmeye başardı. Genelde ya yenilgi ya da beraberlikle başlıyordu Türkiye. İlk defa galibiyetle başladık. Bu da bir değişik bir milat oldu. Bizim için güzel oldu. Arda Güler turnuvanın en genç gol atan oyuncusu oldu. Cristiano Ronaldo'yu geride bıraktı. Arda Güler kardeşimi de canı gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten mükemmel bir gole de imza attı. 1-1'den sonra da gerçekten ikinci yarıda da etkili olmaya çalıştık. Gürcistan'da kontralarla iyi, ayağa çık, kanat akınlarıyla çok iyi geldiler gerçekten. Ceza alanına girdiklerinde çok tehlikeli oldular. Yüreğimizin ağzımıza geldiği pozisyonlar oldu. Onu söylemeden de geçemeyeceğim. O da bir ufak bir eleştiri olarak olsun ama onun dışında hücum aksiyonları olarak Türkiye gerçekten iyi bir maç çıkardı diyebilirim. Hak ettiği maçı aldı ama Defansif anlamda sıkıntı yaşıyoruz diyebiliriz. Bence maçın iki tane parantez, bir tane çok bence hani şimdi goller ön plandaydı veya durumlar ön plandaydı. Tabii ki de Arda Güler'in golünü önce konuşalım isterseniz. Mükemmel bir gol attı. Arda Güler'in klasına yakışır bir gol attı. Mükemmel bir vuruş, mükemmel bir plase. Orada Gürcistan'ın kalecisi Michael'lar, Schmeichel'lar, Courtois'lar gelse o topu oradan alamazdı. Mükemmel bir gol attı. Ağları resmen tozunu aldı, öyle diyebilirim. Ağların tozunu aldı. Bizim de gözümüzün fasını aldı. Tekrar tekrar izledik gerçekten o golü. Defalarca izledik. Maç bittikten sonra tekrar özetlerine bakarak özellikle Arda'nın golünü izledik. Mükemmel bir gol attı. Arda kardeşim benim, seni tebrik ediyorum. Real Madrid Şampiyonlar Ligi şampiyonluğundan sonra gerçekten bu golle başlaman ve turnuvada, milli takımda ilk turnuvada katılıp da böyle bir gol atmanı çok sevindim kardeşim. İnşallah bu şekilde daha da Portekiz maçında, Çekya maçında inşallah gruptan çıkarsak, gruptan çıktıktan sonraki maçlarda da böyle güzel goller atmanı canı gönülden, yürekten istiyoruz. Ben zaten turnuvaya başlamadan önce Türkiye milli takımında en önemli oyuncu kim dedik? Tabii ki de diğer oyuncular da çok önemli. Barış'ıdır, Kerem'idir, Ferdi'sidir. Hepsi önemli. Hepsi değerli oyuncularımız. Bence jenerasyon ve kadro yapılanması anlamında bence iyi bir kadromuz da var. Ama Arda Güler ön planda olacak dedim. Çünkü Arda'ya çok güveniyorum. Arda çok önemli bir silah bence Türkiye milli takımı için. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Attığı golden de bunu anlayabilirsiniz zaten. Zaten Real Madrid gibi dünyanın en büyük kulübü de Arda Güler'i boşuna almaz. Gerçekten çok yetenekli. Çok kumaşı düzgün bir oyuncu. Süper bir gol attı gerçekten ama şunu da değinmek istiyorum. Samet Akaydın çok kritik müdahaleler yaptı. Çok eleştirildi. Neden turnuvaya kadroya aldığını diye çok eleştiri yağmuruna tutuldu. Fenerbahçe'deki sezonun ilk yarısındaki hatalı performanslarını, Panathinaikos'a gittikten sonraki Panathinaikos'taki yaptıkları hatalı performanstan sonra Samet Akaydın'ı linç ettiler. Yerden yere vurdular. Ama Samet Akaydın kardeşimi de çok tebrik ediyorum. Bu linçlerin ve ağır eleştirileri bugün harika performansıyla cevap verdi. Bence artık o <laughs> ağır eleştiri ve o linçleri gerçekten susturmuştur. Ben boşuna A milli takımında bu maçta ilk 11'de oynamadığımı bir kez daha gösterdi. Tebrik ediyorum Samet kardeşim de. İnanılmaz kritik kurtarışlar, müdahaleler yaptı. Ama en hayati kurtarışı maç 2-1 iken top kaleye giderken kafayla çıkardığı toptu. Mükemmel bir Kurtarıcıydı. Belki şunu diyebiliriz. Vatanı savunur gibi topu uzak kornere çeldi. Tebrik ediyorum. Ama onun dışında şut opsiyonlarını kesti. Tehlikeli ataklara giderken kritik müdahalelerde bulundu. Bence defans anlamında gizli kahraman. Şimdi maçtaki golleri konuştuk. Golü atan kahramanları konuştuk ama Samet Akaydın'ı konuşmadan bu programı kesinlikle bitiremezdim. Onu söyleyebilirim. Gerçekten Samet Akaydın bu akşam gizli kahramandı. Asıl kahramanlar golü atanlardı ama gizli kahraman kesinlikle Samet Akaydın. Samet Akaydın'ı değinmeden geçmek olmazdı zaten. Çok kritik müdahaleleri imza attığını düşünüyorum. Çok başarılıydı gerçekten Samet Akaydın. Onun dışında artık tabii 2-1'den sonra artık bütün hatlarıyla Gürcistan takımı yüklendi. Kalecileri de çıktı. Kornel'den dönen top bizde kaldı. Kerem Aktürkoğlu hızlıyla sürdü. Boş kale önündeydi ve topu ağlara gönderdi. Fişi çektik. Ben şu Kerem Aktürkoğlu'nun attığı 3. golü çok altın değerinde olduğunu düşünüyorum. Averaj, belki bu grup averaj durumuna takılabilir. Bence bu gol çok altın değerinde oldu. Çok kritik bir gol oldu. Hani 2-1, 2-1 kazanmış ya da 2-1, 3-1 kazanmışık dememek lazım. 3-1 kazanmamız çok çok iyi oldu 2-1 kazanmamızdan. Çünkü şundan dolayı diyorum. Puan eşitliği olabilir. Genel averajda Türkiye bu golü atarak belki de bir üst tura çıkacak. Böyle bir durum da var. Böyle bir kritik durum da var. Her şey olabilir. O yüzden yani belki birinci olacak bu gol averajla. Belki ikinci olacak. Belki en iyi üçüncüden çıkacak. Onu istemiyoruz tabii. Biz bir ya da ikinci olarak çıkalım. Hatta mümkünse birinci olarak da çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Çıkabilecek potansiyelimiz de olduğunu düşünüyorum. Ama eleştiri anlamında da defans anlamında da çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü Gürcistan takımı ceza alanına girdiği her pozisyonda neredeyse tehlike yaşattı. Çok gelemediler ama geldiklerinde de çok etkili ve çok tehlikeli geldiler. Onu da kesinlikle söylüyorum. Gürcistan takımı da kontrataklara, hücumlara gerçekten iyi çıkabilen takım. Kanatları da çok iyi kullandılar. Etkili oyuncularıyla beraber onu da söylemeden geçemeyeceğim. Gürcistan takımı için zayıf halka diyorduk. Evet, grubun yani favori gösterilmeyen, sonuncu gösterilen halkası. Ama ben şunu düşünüyorum. Gürcistan Çekya'yı bence zorlayacaktır. Yenebilir mi, yenemez mi ya da bilmiyorum ne olur mu. Türkiye yaptığı senaryoyu Çekya'ya yapacağını düşünüyorum. Çünkü Çekya da kaybetti. Gürcistan en iyi üçüncü olma potansiyeliyle Çekya'yı yenmek isteyecektir muhtemelen. Tabii 1-2 tık Çekya'dan avantajlı ama Gürcistan da yenerse şaşırmam. Çünkü ben Beklediğim Gürcistan'dan daha iyi çıktı. Gerçekten belki Gürcistan takımı, Gürcistan milli takımının üzerinde bir performans sergiledi. Gerçekten Willy Sagnol'u da tebrik ediyorum Fransız teknik adamını. Gerçekten bana göre Türkiye'ye karşı oynayabileceği en iyi futbolu oynadı diye düşünüyorum ben kendi adıma. Grubun diğer maçında da Portekiz 1-0 geriye düştüğü maçta 2-1 kazanmasını bildi. O da gerçekten çok kritikti. Çekya 1-0 öne geçip koruyamadı. 62'de attılar. Güzel de bir gol attılar. Ama iki tane hatalı golle maçı Portekiz'e kaybettiler. Portekiz'de altın değerinde bir 3 puan aldığını düşünüyorum. Zorlu geçen bir Çekya mücadelesinin ardından altın değerinde 3 puan aldığını düşünüyorum. Ama şöyle bir durum var. Maçın ilk yarısında da Ronaldo ile ve Vitinha ile çok net pozisyonlar kaçırdılar. <coughs> Özür diliyorum. %100'lük gol pozisyonları kaçırdılar. Maç daha erken kopabilirdi. Biraz zorlaştırdılar ama 3 puan almayı başardılar. Portekiz'de Türkiye'nin ardından kayıpsız geçti. Zaten grup şeyine bakarsak, maçlara bakarsak Türkiye ile Portekiz'in kazanması bekleniyordu. Sürpriz olmadı. Otoriteler yanılmadı. Doğru bir şey oldu. İki favori de kazanmasını bildi. Onun dışında Türkiye'de değinebileceğim şeylerden biri hücum anlamında iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. Gerçekten şunu da gördük. Hani hücum anlamında kilitlendiğimiz anlarda da uzaktan şutlarla etkili olabiliyoruz. Arda Güler gibi, Hakan Çalhanoğlu gibi çok tehlikeli iyi şutları iyi olan oyuncularımız da var. Tabii daha İrfan Can'ı var. Girmedi mesela İrfan Can Kahveci. Kerem Aktürkoğlu'muz var. İşte Barış Alper gibi çok etkili gerçekten silahlarımız var. Hücum anlamında Türkiye gerçekten bence gayet potansiyelli. Kenan Yıldız, İrfan Can Kahveci, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz, Cenk Tosunlar falan da var forvette. Onlar da girmedi mesela. Vincenzo Montella hızlı oyuncu tercih etti. Barış Alper'i o yüzden oynattı. Barış Alper çok şey yapamadı ama sonradan kanada geçti. Gene hızıyla, süratiyle etkili olmaya çalıştı. Ben tam o belki Vincenzo Montella şunu iyi olmadığı için ikinci yarıda değişiklik yaptı. Taktik değişikliği yaptı. Oyuncu değişikliği yapmadı ama Barış Alper'i <coughs> forvet olarak kullandı. Galatasaray'da da Okan Buruk zaman zaman kullanıyordu. Bu taktik işe yaramadığını düşünerek değiştirdi. Sağ tarafa çekti Barış Alper'i.
Hırvatistan maçında çünkü işe yaramıştı Barış Alper'in forvet oynaması. Gol de atmıştı zaten Hırvatistan'a karşı. Olmadı ama tabii yüreğimizin ağzımıza geldiği anlar oldu ama yani gerçekten bu maçı Türkiye berabere ya da kaybetseydi yazık olurdu. Gürcistan'a kaybetseydik olmazdı. Güzel bir galibiyetle turnuvaya başladık. İnşallah güzel bu galibiyetin sonunda iyi yerlere kadar geliriz. En azından çeyrek finali, yarı finali görürüz diyorum. İnşallah da tabii ki de gönlümüz, kalbimiz keşke Euro 2024 kupasını kazanmak ama tabii bizden çok çok, şunu da kabul etmek lazım. Çok çok güçlü takımlar var ve defans bölgesinde çok rahat pozisyonlar verdik. Onlara da biraz daha bence ilk maçın verdiği şey olarak değerlendirmek istiyorum. Biraz daha bence <coughs> Portekiz maçında bence milli takımımız daha dikkatli olacaktır diye düşünüyorum. Portekiz çünkü böyle hataları affetmez. Gürcistan gibi değil. Onu söyledim. Ama genel olarak Türkiye defansıftaki aksaklıklar, bazı çok rahat verdiğimiz pozisyonlar ve aksaklıklar dışında kritik müdahalelerimiz de var. Samet Akaydın'ın olsun. Özellikle Samet Akaydın zaten defansta maçın yıldızıydı. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Şu da var. Ben şunu dikkat çektim Samet Akaydın'da. <coughs> Fenerbahçe performansı gerçekten beğenemiyorum. Çok da hatalar yapıyordu. Panathinaikos'ta da aynı. Ama Adana Demirspor'da Vincenzo Montella ile çalıştı. O dönemde de çok iyi olduğu için Fenerbahçe'ye gitti zaten. Yani şunu gördüm. Vincenzo Montella ve Samet Akaydın çok muhteşem oluyor. Yani Samet Akaydın'ın istediği tarz teknik direktör oldu. Çok da iyi <coughs> performans sergiledi Vincenzo Montella ile beraber. Bir de şöyle var. Eleştirildiği anda Vincenzo Montella Samet Akaydın'a güvendi. Vazgeçmedi Samet Akaydın'ın. Elemelerde de oynattı Samet Akaydın'ı. Ki elemelerde oynadığı maçlarda, Türkiye milli takımda oynadığı maçlarda ben Samet Akaydın'ı gerçekten beğeniyorum. Sadece bu maç için demiyorum. Elemelerde oynadığı Hırvatistan maçları falan vardı. O maçlarda da bence Samet Akaydın gayet başarılı performanslar sergiledi. Samet Akaydın'ın milli takım performansını beğeniyorum. Tabii ligde, kulüplerdeki performansı iyi değil, evet, ama biz şu an milli takımımız için faydalı olması bizim için çok önemli. Çünkü gerçekten iyi bir stoper olduğunu, ben hani kötü bir stoper değilim. O dönemler şanssızlık yaşadım. Aslında benim stoper kalitem bu dedi resmen Samet Akaydın. Tebrik ediyoruz. İnşallah daha da başarılı performanslar sergiler diyorum. Yani Arda Güler'in golünü de izledik.
<coughs> 10-15 kere izledim. Belki 20 kere izledim. Programı bitirdikten sonra 1-2 kere daha bakarım. Bir 3-5 kere daha bakarım herhalde. Çünkü gözümün fası hala sildi ama daha silmesini istiyorum. Güzel başladık. Mutluyuz. Huzurlu uyuyacağız. Mutlu uyuyacağız. Gece güzel geçecek. Sabah kalkarken mutlu kalkacağız. Bu çok önemliydi gerçekten. Güzel bir başlangıç bizim için çok önemliydi. İnşallah çok iyi noktalara, çok iyi seviyelere de geleceğimize inanıyorum. Yani bu kadro en azından bir çeyrek final görmesi gerektiğini düşünüyorum canı gönülden. İsterseniz diğer gruptaki maçları da bir değerlendirme yapabiliriz. A grubu başlamıştı. Açılış maçı Almanya flash bir galibiyetle başladı. İskoçya'yı 5-1 yendi. Gerçekten Almanya bu turnuvaya çok iyi hazırlanmış. Çok İskoçya'yı sürklase etti resmen. 6 gol attılar. Bir gol de kendi kalelerine attılar. 5-1'lik flash galibiyet. Çok rahat bir galibiyet. Maçın başından sonuna kadar maçı çok rahat kazanacağını belli etti zaten Almanya. Altın değerinde de 3 puanla başladı. Grubun diğer maçında da Macaristan İsviçre'yi 3-1 kaybetti. Beklenen bir skordu. İsviçre'nin kazanması bekleniyordu zaten. A grupta Almanya ile İsviçre 3'er puana ulaştı. İskoçya ve Macaristan 0 puanla 3 ile 4'ü paylaşıyor. Birinci Almanya, ikinci İsviçre, 3 Macaristan oldu. Averajdan dolayı 4 de İskoçya yer aldı. B grubunda ise İspanya zor geçmesi beklenen maçta ama bence rahat oynadı. Gerçekten İspanya istediğini genel anlamda başarılı oldu. 3-0'lık net bir galibiyetle Hırvatistan'ı yenmeye başardı. Grubun diğer maçında ise İtalya'da Arnavutluğu 2-1'li geçip <coughs> turnuvaya favoriler 3 puanla başladılar. İspanya 3 puanla lider. İkinci sırada İtalya 3 puanla. Arnavutluk 0 puanla 3. Hırvatistan da 0 puanla son sırada yer aldı. İlk maçlar sonundaki tablo bu şekildeydi. C grubunda ise Slovenya ile Danimarka 1-1 berabere kaldı. Slovenya ile Danimarka 1-1 berabere kaldı. Sırbistan da İngiltere'yi 1-0 kaybetti. Bu sonuçlar şeyinde İngiltere 3 puanla zorlansa da Sırbistan'ı yenmeyi başardı. Hızlı oyuncuların şeyinin avantajıyla. İngiltere zaten favoriydi. Yani sürpriz olmadı burada da. Danimarka ile Slovenya birer puanla. Son sırada da Sırbistan yer aldı 0 puanla. D grubunda ise Polonya Hollanda'yı 2-1 kaybetti. Avusturya da Fransa ile oynadı. Aslında Avusturya oyun olarak gerçekten çok bence takdire şayan oyun sergilediğini düşünüyorum. Etkili de oldular.
<coughs> Net gol pozisyonları da kaçırdılar ama tabii Fransa gibi tecrübeli takıma ufak bir hata bile yapsanız pahalıya mal olabiliyor. Tek golle de olsa, zorlansa da Fransa hata yapmadı ve 3 puanla turnuvaya başladı Hollanda gibi. E grubuna geçtiğimizde ise Romanya Ukrayna'yı 3-0'lık net ve farklı bir skorla yenmeyi başardı. Belki de turnuvanın tek sürpriz skoru diyebiliriz. Belçika Slovakya'ya 1-0 kaybetti. Belçika son dönemlerde bir düşüş var zaten şeylerde, turnuvalarda bir düşüşü var. O düşüş devam ediyor. Kötü gidişat devam ediyor Belçika'da. Bakalım turnuvanın grupların ikinci, üçüncü maçlarından sonra Belçika gruptan çıkabilecek mi, çıkamayacak mı? Yine de yenilse de Belçika bu grubun favorilerinden. Romanya'yı da Ukrayna'yı da yenebilecek bir gücü olduğunu düşünüyorum. Ama futbolda her şey olabilir. Ve F grubu ve bizim grubumuza geldik. Gururla söylüyoruz, mutlulukla söylüyoruz. Çok mutluyuz çünkü. Güzel bir başlangıç yaptık. Euro 2024 turnuvasına, Almanya'da oynanan Euro 2024 turnuvasına güzel bir başlangıç yaptık. Milli takımımız, bizim çocuklar Gürcistan'ı 3-1'li geçmeyi başardı. Portekiz'de zorlandığı maçta, geriye düştüğü maçta maçı çevirmesini bildi ve Çekya'yı 2-1'li geçmeyi başardı. Milli takımımız ikinci maçını Portekiz'de oynayacak. Çekya'da <coughs> Gürcistan'la oynayacak. Bakalım hangi sonuçlar alacak. İnşallah milli takımımızın Portekiz'de yenmesi, en azından berabere kalıp altın yerine bir puan alması diliyoruz. Umutluyuz. İnanıyoruz, bu gruptan çıkmayı hedefliyoruz. Zaten milli takımımızın benim görüşümde ilk hedefi zaten bu gruptan çıkmak olması lazım. Ondan sonra takım rakibimiz geldikten sonraki aşamalarda düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şimdi dersek ki bir yarı final görelim. Belki grubu geçtikten sonra Fransa gelecek. Yani öyle bir durum olabilir. İtalya gelebilir. Çok güçlü takımlar da var çünkü. Kafa tutabilir miyiz? Tutabiliriz ama turu geçer miyiz? Tabii ki de favori onlar. Bilmiyorum neler olur. Biz adım adım bakalım. Aşama aşama bakalım. Artık bundan sonra Portekiz maçını düşünelim. Neler yapmalıyız? Nasıl doğru işler yapmalıyız? Biraz defansif anlamında tekrar tekrar uyarıyorum. Eleştiri anlamında, ufak bir eleştiri anlamında. Bu mutluluğu tabii ki de yaşayalım ama defans bölgesinde de bence Montella ve ekibinin analiz yapacağını düşünüyorum. Portekiz çünkü takımı Gürcistan gibi değil. Daha böyle hataları kesinlikle affedecek bir takım değil. Jota ile olsun, Vitinho ile olsun, Leao ile olsun, Ronaldo ile olsun çok tehlikeliler gerçekten. Bernardo Silva, Bruno Fernandes say say bitmiyorlar. Kesinlikle öyle futbolcular böyle hataları hani affetmezler. Çok tecrübeli bir takım sonuçta.
Dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Portekiz'den puan alma olasılığımızın olduğunu düşünüyorum. Ama defansif anlamında biraz daha sağlam ve biraz daha az hata yapmamız gerek. Tabii ki de pozisyon verebiliriz. Futbol bu. Herkes herkese pozisyon verebilir ama daha dikkatli, daha derli toplu, biraz daha az açık vererek oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında hücum anlamında zaten bence gayet iyi bir hücum hattımız, kanatlarımız anlamında olsun, forvet hattı olsun. İyi bir hücum hattımız, iyi bir hücum opsiyonlarımız var. Onda ben bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Düşüncelerim, değerlendirmelerim bunlardı. Gruplar hakkında önce milli takımımızı tabii ki de ön planda tuttuk. Tabii ki de milli takımımızı ön planda tutacağız. Onu tuttuk. Diğer takımların sonuçlarında değerlendirmelerinde bulundum. Mutlu bir şekilde uyuyacağız. Huzurlu bir şekilde kalkacağız. Mutlu bir şekilde kalkacağız. Çok güzel oldu gerçekten. Milli takımımıza, bizim çocuklara bu galibiyeti, bu sevinci bize yaşattıkları için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da Portekiz maçında başarılar diliyorum. İnşallah o maçtan da galibiyet geliriz. En azından puan da olsa, puan ya da puanlar alarak. Tabii ki de gönlümüz 3 puandan yana ama mağlubiyetsiz şekilde inşallah bitirmemiz dileklerimi diliyorum. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. İyi haftalar geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın, esenlikle kalın efendim.